Göveçte kuyruk kebabı yemiş miydiniz veya duymuş muydunuz? Ben ilk defa duydum. Diğer adıyla pöç kebabı. Kayserilerin yaptığı bir yemek. Ve şimdi tarifine geçelim. Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün dana kuyruk yapacağız güveçte. Bu yemeği ben birkaç gün öncesine kadar bilmiyordum. Yeni tanıştığım komşumuz böyle bir yemekten bahsetti. Hazır şimdi de Kurban Bayramı. Bugün bayramın ikinci günü. Ve kurbanımızın kuyruğunu bu sefer atmayalım, pişirelim dedik. Çünkü daha önce bilmiyorduk. Çok güzel, lezzetli bir yemek oluyormuş. Ben de ilk defa yapacağım. Öğrendiğim kadarıyla sonucu hep beraber göreceğiz. Bunun için bir tane dana kuyruk. Biraz az olacak ama hani birkaç tane olsa daha iyi olurdu ama bir tane var elimde. İki tane soğan, iki diş sarımsak ve yeteri kadar tuz. Ve bir miktarda su, bir su bardağı kadar kullanacağım. Çok fazla sulu olsun da istemiyorum. Bütün malzeme bu kadar. Şimdi bunu ne kadar dikkatli soyarsak soyalım, ister istemez tüyler kalıyor. Deriden tüyler bulaşabiliyor. Onun için bunu biraz suda bekleteceğim. Şöyle alayım kenara. Şöyle bolca bir su koydum bulaşık leğenime. Şöyle suyun içinde bekletip sonra tekrardan iyice bir yıkayıp bütün tüylerden arındıracağım. Hani kamerada bilmiyorum fark ediliyor mu ama ben görüyorum, var tüyler. Şöyle iyi bir yıkayalım. Bu yarım saat kadar bir bunu da bekleteceğim. Hem kanı varsa kanı da aksın. Tüylerden de kurtulalım. Sonrasında devam edeceğiz yemeğimize. Dana kuyruk yarım saattir suyun içinde. Şöyle bakıyorum. Temizlenmiş. Tek tek yine bakayım, ne olur ne olmaz kalmasın. Biraz da kan çıkmış. Şöyle. Bu arada Kurban Bayramınız mübarek olsun. Bütün İslam aleminin de Kurban Bayramı mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Şimdi yağlarını da almıyorum çünkü başka yağ eklemeyeceğim. Bu yağ eriyip yemeğe karışacak. Bunu alayım. Ve gövecimizi doldurmaya başlayalım. Öncelikle soğanları altına diziyoruz. Hem bu etin dibe yapışmasını önleyecek, hem de çok hoş, lezzetli bir tat verecek. Yani öyle anlatıyor tarifi veren kişi. Hep beraber göreceğiz. Şimdi tabanını kaplayayım. Şimdi etlerimizi şu şekilde dik olarak yerleştirelim tencereye. Daha sonra ocağa koyup kaynayıncaya kadar yüksek ateşte, sonrasında da iyice düşük ateşte 3 saat kadar yavaş yavaş pişireceğiz. Şöyle aralarına da sarımsak ekliyorum. O da ayrı bir lezzet veriyormuş. Tuz da ekleyelim. Burası oldukça nemli. Onun için koyar koymaz hemen nemleniyor. Bir bardak da su koyacağım. Şöyle. Şöyle bir de kapak kapatayım üstüne. Ve şimdi ocağa koyalım artık. Tenceremizi ocağa aldık. Şimdi altını açıyorum. Önce yüksek sıcaklıkta pişireceğim. Kaynamaya başladıktan sonra da arkaya küçük yere alacağım. Küçük gözde yarım yapıp 3 saat kadar pişmesini bekleyeceğiz. Gövecimiz yaklaşık 3 saattir pişiyor. Altını kapattım. Şöyle bir bakalım. Ağır ağır pişiyordu bu arada. Kaynamaya başladıktan sonra altını kıstım. Şöyle bakalım. Gayet yumuşak. Evet. Şimdi ağzını tekrar kapatayım çünkü hala kaynıyor. Yavaş yavaş soğusun kendi kendine. Sonrasında servisini yaparız.
3 saatin sonunda güveçte dana kuyruk yemeğimiz pişti. Namı diğer pöç kebabı. Kayseri yöresinde çok yapılan bir yemekmiş. O yöreye ait bir yemekmiş. Evet, şöyle tabağa alalım. Çok nefis görünüyor. Ve suyu da çok fazla eksilmemiş. Yani daha az koysaydık daha pişebilirdi. Ona göre ayarlama yaparsınız pişirirken, ara ara kontrol ederek. Yapacak olanlara da kolay gelsin şimdiden. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Hayırlı bayramlar diliyorum herkese.